Ha, tamam yani anladık. Orkun bunu bırakmış, bu da delirmiş. Ama yani annesinin ne suçu vardı? Kadını kovaladı hastaneden.
Ya yazık, Aylin teyze de perişan oldu.
Ya sinirleri bozuk. Ondan çıkartırsın herhalde.
Kızım ölüyordu. Daha ötesi var mı? Öldürüyorlardı kızımı.
Dua et kızıma bir şey olmadı.
Beni ilgilendirmez.
Yoksa senin bütün kirli çamaşırlarını ben dökerdim ortaya. Gerçi şimdi neden duruyorsam.
Önce bir kendi aramızda konuşalım.
Yalvarırım.
Ne konuşacak?
Ne istersen yaparım ama ne olur
Konuşacak bir şey mi var?
Bir öğrenelim ne olmuş?
Resmen cinnet geçirmiş. Deli sen git Allah'a yalvar değil mi ama?
Hale'nin annesi odaya girmeden Orkun Hale her şeyi biliyor diye fısıldadı.
Hadi.
Yani bir şey var. Muhtemelen Miracım da biliyor ama bizimle paylaşmak istemiyor.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Aslında keşke bilseydin de konuşsaydık. Herkes bildiğini anlatsaydı.
Ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Bilmiyorum dedim.
Çocuklar bu konuyu kapatalım mı artık? Mira çok yorgun.
Evet lütfen.
Orkun zor bir dönemden geçiyor. Bu durum Hale ile olan ilişkisine de yansımış. Hale ile annesi arasında neler yaşandı bilmiyorum ama insanın canı yandığında en çok yakınından çıkarır acısını. Kendi kızlarımdan biliyorum.
E bize de dokundu ucu.
Ben bakarım.
Yaman on buçuğa kadar çalışıyor.
Biz de kalkalım artık.
Çok geçmiş olsun tekrar. Sağ ol canım.
Bana bak çok korktun. Ara ara damağını kaldır, bol bol su iç.
Tamam, ilaçlarımı alıp yatacağım zaten.
İyi insan da lafın üzerine gelirmiş.
Merhaba. Ben kalabalık dağılmıştır diye bu saatte geldim ama seni yalnız bırakmamışlar, ne güzel.
Mira yatacak, biz de çıkıyorduk.
Daha erken canım.
Çok şükür ki herkes başına kötü bir şey gelince senin gibi içine kapanmıyor.
İyi geceler Mira.
Bana bak, arayacağım.
İyi geceler. İyi geceler.
Uyuz, kıl. Al işte bir tane daha.
Ay bu da bodyguard gibi peşinde.
Sırf Yaman'ı sinir etmek için yapmıyorlarsa ne olayım?
Beni de eve bırakabilirsin değil mi?
Tamam gel.
Ee bize gelmiyor musun?
Benim de bir evim var Mert'ciğim.
Ya.
Daha üvey annemi görüp sinirlerimi bozmam lazım.
İyi geceler Tuğçe.
İyi geceler.
Aç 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 camı aç. İrtibatta olalım. Yeni bir şey öğrenen diğerlerini dürtsün.
Tamam merkez baş üstüne.
Yaman'a da söyle eve gelir gelmez Mira'ya kesin uğrasın.
Tamam söylerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çocuklar bana izin verir misiniz? Biraz uzanıp televizyon izleyeceğim.
Tabii. İyi geceler.
Yine gel Orkuncuğum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Berencim, bana yardım eder misin?
Kumandayla televizyonu mu açacağım anne? Neye yardım edeyim? Ya anne böyle yapma.
Sen de bu kadar meraklı olma küçük hanım.
Ben senin D N A'larını taşıyorum bir kere.
Çok korktun değil mi?
Fena hem de.
Nasıl böyle bir salaklık yaptım, nasıl düşünemedim? Ama yani sana zarar vermek isteyeceği hiç aklıma gelmedi.
Hale'yle ayrıldığınızı bilmiyordum.
Böyle bir şey bildikten sonra nasıl devam eder ki?
Onun ne suçu var ki?
Tamam boş ver. Kahramanın nerede? Artık yanından ayrılmaz diye düşünüyordum.
Yaman. Çalışıyor.
Sana bir şey olsaydı Hale'yi öldürürdüm. Sana yemin ediyorum.
Annen yüzünden Hale, Mira ile bir ilgisi yok. Annen Hale. Annenle babamın bir ilişkisi varmış.
Ne diyorsun sen?
Beni dinle, durdur o arabayı Hale. Annenle babam sevgiliymiş. Annen de itiraf etti.